Evet, idolümüz Sayın Tuncay abinin yaptığı gibi yapalım dedik. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bayram öncesi haftayı kapattık nihayet. Biliyorsunuz İmamoğlu haftasında yaklaşık %17'lik bir düşüş yaşadık. Bu hafta bayram öncesi haftası %7'lik bir artışla ne yazık ki halen aşağıdayız ama sanki endeksimizin, sanki borsamızın biraz düzeltmeye ihtiyacı var. Biraz dinlenmeye ihtiyacı var. Hani biz dün akşam belki SPK'dan bir halka arz onayı gelir dedik ama olmadı arkadaşlar. Belki Froto'dan bir bedelsiz sermaye arttırma onayı gelir dedik. O da olmadı. Olsun, güzel bir haber varmış. Onu kaçırmışız. Arkadaşlar bugün bize mesajlarda bildirmişler. Pardon, işte evde küçük çocuk olunca böyle şeyler oluyor maalesef. Şimdi video çekerken tabii ki. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz dün akşam SPK bültenini sizlerle paylaştık ama kaçırdığınız bir yer varmış. Bakın. Yeni Bank of America mı geliyor? Barclays Türkiye aracı kurum. Barclay Türkiye aracı kurumu açılacakmış. Bakın bu güzel bir şey. Bu güzel bir haber. Yarın öbür gün yabancıların ülkemize, portföylerimize, borsamıza gelişinin biraz olsun kısa yolu bence gayet güzel olur. Umarız yakın zamanda gerçekleşir. Şimdi endeksimize baktığımızda bayram haftasındaki kapanışımıza baktığımızda ne yazık ki şuradaki dikdörtgenin ucuna giremedik tekrar. Ne yazık ki hani şurada düzeltme yapacak testere bölgesi olacak dedik. Hani dinlenecekse bu bölgede dinlensin dedik. Hani yukarıda 9700'ü geçersek rahat ederiz. Kafamızı yastığımıza kolay koyarız, rahat koyarız dedik. Olmadı. Bugünkü kapanışımız 9659. %0,49 yükselişimiz var. Yeşil kapattık ama istediğimiz gibi de değil. Dediğimiz gibi aşağıda 9300 var. İlk durak. Daha aşağıda bize 8600'ler, 8500'ler el sallıyor dedik. Umarız o bölgelere gitmeyiz. Ama 9700'ün üstünde kapatırsak şu bölgelerde yine düzeltme yaparsak ondan sonraki ilk fırsatta gideceğimiz nokta 11.250, 11.500 noktaları. Tabii ki şurada üst bir kanalımız var ama o kanalda fazla durmuyoruz. Bakın bir flama yaptık. İkinci flama yaptık. Önceki hafta İmamoğlu haftasından önceki hafta ne yazık ki ondan sonra paldır küldür düştük İmamoğlu haberleriyle beraber. Şimdi geldiğimiz noktada hani şirketlerimiz, endeksimiz toparlanma çabası içindeler. Umuyoruz ki yakın zamanda toparlanacaklar, daha iyi olacaklar. Biliyorsunuz bayram haftasına girdik artık. Bu haftadan itibaren 4 günlük, 5 günlük bir İş günü tatilimiz var. 3 iş, 2-3 günü kapalıyız. Çarşamba günü borsada tekrar işleme başlayacağız arkadaşlar. Çarşamba, Perşembe, Cuma günü açığız. Ama şöyle bir dediğimiz gibi aşağıda endekste takip ettiğimiz destekler, dirençler aşağıda 8500, oralara kadar inşallah tekrar gitmeyiz. Yukarıda 9700'ün üzerine atarsak çok da güzel yerlere gideriz kısa vadede. Şimdi arkadaşlar takip ettiğimiz hisseler arasında eksi kapatan TAV Havalimanları var. Biz bu şirketi uzun vadedir takip ediyoruz. Aslında güzel performans gösterdi çok uzun vadedir ama şöyle baktığımızda yaklaşık 3 aydır, 3,5 aydır bir düzeltme bölgesinde. Aşağıda aslında şu İmamoğlu sıkıntıları olduğu bölgelerde düşüşler yaşandı ama sanki bunlar biraz böyle uzun vade alım fırsatı gibi görünüyor. Şöyle baktığımızda son halka arzlarımızda da öyle ahım şahım yükselişler görmüyoruz. Zaten Bulls biraz kazandırdı. Balsu halen arz fiyatının altında. O noktalara da geri döneceğiz. Şimdi bugünkü kapanışımıza baktığımızda hacim olarak baktığımızda biz tüm endeksimizde 140 milyarlık bir hacim var. Borsamıza da endeksimize de yine 689 milyonluk bir para girişi var. Alıcı tarafta Bank of America. Aslında öğleden sonraya kadar 1,5 milyarlık bir satış tarafındaydı. Akşama doğru 1,5 milyarlık alıcı tarafa geçti. Bu güzel. Kapanışa doğru. Yatırım finansman ikinci 961 milyon. Ziraat yatırım. Yatırım finansman ikinci diyelim. Ziraat yatırım üçüncü diyelim 941 milyon. Satış tarafta 1.2 milyarda tacirler yatırım var. Birincileri göstermiyor bakın. 1.1 milyarda yine iş yatırım satıcı tarafta görünüyor. Son 13 halka arzımıza baktığımızda bu tabloyu sizlerle sürekli paylaşıyoruz. Dün de söylemiştik. Google Finans daha yeni şu rakamları vermeye başladı bize. Bulls yatırım ve Balsu Gıda'da yeni yeni gelmeye başladı. Son 13 halka arzımızda 2025 yılında işleme başlayan 3, 6, 7, 8 tanesi halen ne yazık ki arz fiyatının altında. Bunlar Balsu %13 ekside. Enda Enerji %25 ekside bugünkü kapanışa göre. Kalyon %4 ekside. Birleşim Enerji, Birleşim Grup Enerji %3 ekside, nötre yakın. Seranit Granit Seramik %23 ekside. Mopaş %26 ekside. Akfis, Akfen İnşaat ne yazık ki halen %48 ekside. Armada Gıda %24 ekside seyrine devam ediyor. Bugün kapanış rakamlarına baktığımızda bir tek Seranit Granit Seramik %4 yukarıda kapatmış. Güzel değil mi? Aynı şekilde %3 Vişne Madencilik aldı başını gidiyor. Toplamına bakacağız. Kalyon %5 yukarıda kapatmış. Balsu'da da %2 var. Güzel.
Pozitif olanlar, arz fiyatının üzerinde kalanlar. İlk önce yıldızımızı paylaşalım. Vişne Madencilik %428 yukarıda arkadaşlar. Arz olduğu günden bugüne kadar, ikinci ayın 11'inden bugüne kadar 4 katından fazla para kazandırmış. Harika. Destek Finans %213 yukarıda. 2 katlamış, gayet iyi. Gülermak %23 yukarıda. Ege Yapı %1 yukarıda. Balsu, bakın Balsu da biraz güzele gidiyor. %63 yukarıda. Bugün eksi kapatmış gerçi ama. Ve şöyle bir grafiklerimize baktığımızda Vişne Madencilik 37 lira 44 kuruştan gelmiş 198 liraya. Çok iyi. Şunlar daha yeşiller, daha iyi yerlere gitmesi lazım. 46 lira 98 kuruştan Destek Finans gelmiş 147 lira 50 kuruşa kadar. Şurada Buls yatırımımız var. 12 lira 18 kuruştan 19 lira 93 kuruşa gelmiş. Gayet iyi. Yine Gülermak 125 liradan 154 liraya kadar yükselmiş arkadaşlar. Ege Yapı pozitif nötre yakın. Aynı şekilde Balsu Gıda nötre yakın diyebiliriz. Aynı şekilde Birleşim Enerji nötre yakın diyebiliriz. Ama dediğimiz gibi Vişne Madencilik, Destek Finans Factoring bunlar harika performanslarını göstermeye devam ediyorlar. Hani biz diyoruz ya, endeksi takip ediyoruz. Endeksin şu yükselişinin tekrar bakın şurada şöyle yapsak <clears throat> ufaktan bir yükseliş trendi vardı. Ne yazık ki İmamoğlu haberleriyle beraber bir çöküş yaşadık. Şu trendini tekrar yakalamamız lazım. Tekrar şurada en azından belki şöyle bir yükselişi tekrar yakalayıp tekrar bizim o tarihi zirvelerimize gitme umudumuzun yeşermesi lazım diye düşünüyoruz. 4-5 günlük bir 5 gün, 4 günlük bir tatilimiz var. Pazartesi ve salı da tatil, resmi tatil. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tamam milletimiz tatil oldu 9 gün kafasını dinlesin dedi ama milletimizin hepsi değil ne yazık ki. Kamu tarafı tatil, özel sektör halen ne yazık ki öyle bir tatilimiz yok. Çarşamba günü işbaşı, çarşamba günü yine bankalarımız da açık olacak, borsamız da açık olacak. Bakalım çarşamba günkü gidişatımız ne olacak? Bayram dönüşü, hani şu sıralar bayrama malla girmek istemeyenler, borsada olmak istemeyenler, bu stresi çekmek istemeyenler, bu riski göze almak istemeyenler çarşamba günden itibaren satışa geçmişlerdi. Artık bayram dönüşü umuyoruz alıcılı bir durum söz konusu olur. Biz de buradan sizlerle paylaşırız arkadaşlar. İyi bayramlar dileyelim şimdiden. Görüşürüz. Biz buradayız.